Vekilim T V izleyicileri, Kemal Altan'da geziyoruz programında. Ee, şu anda Menemen Belediye'mizin değerli başkanı Tahir Şahin Bey ile beraberiz. Kendisi sporculuğuyla, sporcu olan sevgisiyle, insana saygısıyla, sevgisiyle, doğaya sevgisiyle bütün Menemen halkının gönlünü taht kurmuş belediye başkanımıza ilçemiz sorunlar hakkında bazı bilgiler alacağız. Buyurun Sayın Başkan.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Günaydın demek istiyorum. Ee, ve Vekilim T V'ye de e, Menemen'imizde görmekten son derece mutluyuz. Ee, hoş geldiniz diyorum Vekilim T V'ye. Şimdi e, Menemen deyince şöyle bir geriye bakmak lazım. E, Menemen nasıl bir ilçe, nereden, tarihi nedir, ne değildir, geriye dönüp bir bakmak gerektiğine inanıyorum. Menemen gerçekten e, tarihi olan bir ilçe. bin sekiz yüz yetmiş sekizli yıllarda da belediye olmuş. Ee, yine e, Cumhuriyet'ten önce e, önemli yeri olan bir ilçe. Cumhuriyet'ten sonra yine önemli yeri olan bir ilçe. Fakat ne yazık ki e, Menemen Cumhuriyet'ten sonra talihsiz bir olay yaşamış. E, Manisa'dan gelen e, gerici yobaz düşünceye ait zihniyet Menemen'de Cumhuriyet'in e, devriminin ilk aydınlarından Şehit Asteğmen Mustafa Fehmi e, Kubilay'ın başını hunharca keserek öldürmüşler. Menemen bu talihsiz olayı yıllarca yaşamış. Hala da bence yaşamaya da devam ediyor. E, nasıl bunun ispatı nedir diye soracak olursanız, Menemen devlet yatırımlarını e, ben biraz da Kubilay'ın hadisesine bağlıyorum. Devlet yatırımlarını alamamış bir ilçe. E, herkes devlet yatırımını alırken biz otuz yıl sonra, kırk yıl sonra bu devlet yatırımlarını e, alma şansına sahip oluyoruz veya olmaya çalışıyoruz. Böyle bir ilçeyi yönetmek o kadar çok da kolay değil. Aslında e, çok e, Atatürk ilkelerine bağlı, Cumhuriyete bağlı bir ilçe insanıyla, bireyleriyle dolu olmasına karşın bu talihsizliği yaşamış. Ancak biz e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında seçildikten sonra e, bu talihsizliğimizi, e, bu yaşadığımız olayı e, Menemen Belediyesi'nin yapmış olduğu Kubilay Anma Törenleri gününde yirmi üç Aralık'ta her yıl e, çok düzenli bir şekilde e, iki yüz iki yüz elli kişiyle başladığımız Kubilay'ı e, anma törenlerine laiklik ve demokrasi yürüyüşü adı altında çok ciddi bir yürüyüş düzenlemeye başladık. iki yüz elli kişiyle başlayan yürüyüş, bana ne alakası var bu yürüyüşle, yapma bu yürüyüşü, çok zayıf kalırsın, Menemen'in ismini daha da e, yerin dibine batırırsın gibi eleştiriler gelse de cesaretle bu yürüyüşe çıktık. Şimdi bu yürüyüş iki yüz elli kişiyle başlayan yürüyüşümüz on bin kişilerle her yıl yirmi üç Aralık Kubilay Anma Törenlerinde e, katlanarak gidiyor. Yani bu demektir ki e, Menemen artık laikliğin mabedi haline gelmiştir. Bu da bizim bir cumhuriyet çocuğu, bir Atatürk çocuğu olarak, bir belediye başkanı olarak e, ne yalan söyleyeyim büyük bir e, onur içerisine sokuyor bizi. Çok da mutlu oluyoruz bundan. O gün bütün Atatürkçülerin ilçemize gelmesi, onları ilçemizde ağırlaması, ağırlaması, ağırlanması, e, Kubilay anma törenlerinin böyle coşkulu bir şekilde anma törenlerini gerçekleştirmesi Menemen hak ettiği yerlere yavaş yavaş geliyor diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, bir de sizin e, sporcu kişiliğiniz var. Menemen Belediyespor şu anda e, durumu nedir?
Evet, benim sporcu kişiliğim e, var, doğru gerçekten. Herkesin bir hobisi var. E, kimisi balık tutuyor, kimisi ava gidiyor, kimisi kahvede gidiyor, konken oynuyor, okey oynuyor. Biz de e, sporcu kişiliğimizi futbol oynayarak, futbol benim e, hobilerimden bir tanesi. Hem futbol oynamak hem futbol maçı seyretmek, futbol taraftarı olmak önemli. Menemen Belediyespor'da buna paralel e, on sekiz yıl aradan sonra üçüncü lig profesyonel statüde yarışmaya başladı. dört yıldır da ikinci lig için yarışıyoruz. Her yıl kapıdan dönüyoruz. Bir şanssızlık, talihsizlik yaşıyoruz. Umarım e, bu yıl e, daha iddialı, daha dikkatli, daha böyle e, inceleyerek, sık dokuyarak bir e, takım yapmaya çalışıyoruz. Menemen Belediyespor'un hedefi ikincilik, ardından Bankasya e, olan bir hedefi olan bir kulüpten bahsediyoruz. E, çünkü ilçede bu e, futbol e, potansiyeli, futbol portföyü çok net var. Taraftarıyla, seyircisiyle, futbolcusuyla, teknik adamıyla, yöneticisiyle var bunlar. İnşallah hayalimizde Akhisarspor'un yaptıklarını yapabilmek. Ben buna inanıyorum. Eğer birinci adam buna inanıyorsa taraftar da inanıyor, yönetici de inanıyor, teknik heyet de inanıyor. İnşallah bunu başaracağız diye düşünüyorum. Çünkü sadece bunu yarışmacı takım olarak görmemek gerekir. E, amatörken iki yüz kırk öğrencimiz vardı altyapıda. Şimdi üç bine yakın altyapıda öğrencimiz var. Bu üç bine yakın sporcu yetiştirmek demek. Bu üç bine yakın ailenin çocuğuna sahip çıkmak demek. En önemlisi de bu. Bu üç bin sporcunun altyapıdan üç binde çok iyi sporcu yetişecek demek değildir bu. İyileri de çıkacak, vasat da çıkacak, vasatın altına da düşecek bu sayı. Ama bir tek bir şey net, üç bin çocuğumuz da iyi eğitimini almış, iyi insan olarak topluma kazandırılacak, o kesin. En önemli nokta da zaten o. Onun için profesyonel ligi istiyoruz sürekli olarak.
Evet Sayın Başkanım, bir de bizim e, takip ettiğimiz kadar sizin de çevreci kişiliğiniz var. Bu çevreci kişiliğimizden yanı sıra yakınımızdaki yirmi dört kilometre berideki Ala'da kurulmak istenen e, zaten doğayı kirleten bir demir çelik sektörü var. Orada bir de yedi tane termik santral yapılmak istenmekte. Siz bununla ilgili biraz bize de bilgi verirseniz.
Şimdi bölgemiz e, tarımsal e, alanlardan oluşmuş bir bölgemiz. E, hemen e, yirmi kilometre ilerisinde Ala, otuz kilometre ilerisinde Foça, denizle de e, çevrildi. Çok yakın bir turizm alan, alanlarına sahip olan bir yerleşkeden bahsediyoruz. Allah bir tarafa tarih veriyor, bir tarafa deniz veriyor, bir tarafa da toprak veriyor. Menemen ilçesine de bu toprağı vermiş. Yani yılda üç kere, dört kere e, toprağa herhangi bir mahsulü ektiğiniz zaman e, ekme biçme şansınız var. Hasat etme e, şansınız var. Bu da e, bu ilçede yaşayan insanlar için ve bu ülkede yaşayan insanlar için Menemen Ovası bir şans olarak değerlendiriyorum. Hemen yanı başımızda kurulmak istenen e, termik santrallardan önce siz de bahsettiniz. Demir çelik fabrikalarının çıkardığı e, demir tozlarını esen bir rüzgarla Menemen Ovası'nı e, ne yazık ki e, ürünlerini e, mahvediyor, perişan ediyor. Kimyasal gübrelerin e, katkısı hariç sadece demir tozları bu ürünleri mahvediyor. E, bunun yanında bir de termik santral, ithal kömüre dayalı termik santral kurulduğu zaman e, ki bir tanesini İzmir Demir Çelik Fabrikası'nın e, termik santral ruhsatı verildi. Şimdi Petkim sırada diğerleri var. Petkim ÇED raporu sürecinde, e, ÇED raporu toplantısında olumsuz e, çıkması için Menemen ilçesi olarak, Menemen Belediyesi olarak o ÇED raporu toplantısına katkı koyduk, eylem koyduk ve ÇED raporu şu an alınmış değil Petkim'in kuracağı. Bundan sonraki e, kurulacak olan termik santrallerde de aynı yolu izlememiz gerekir. İzmir Demir Çelik'si e, nasılsa ÇED raporu toplantısından kaçtı veya kaçırıldı veya kimsenin bilgisi olmadı. ÇED raporu toplantısı öyle geçti. Ancak bundan sonra yapılacak olan somut bir şey yapmak istiyorsak öyle ara güre bağırmakla bu işler olmaz. Somut bir şekilde, hukuksal bir şekilde gitmek istiyorsak eylem planınızı da o e, somutun üzerine oturtursanız, hukukun üstüne oturtursanız sonuç alırsınız. Petkim'deki sonucu aldığımız gibi tabi bu mücadele e, bitmedi. Ne Petkim bırakır bu mücadeleyi, ne diğerleri almak isteyenler bırakır, ne de bizim gibi çevreci insanlar, bölgemizi kirletmesine müsaade etmeyecek olan insanlarla dolu bu bölge. Alasında, Foça'sında, Menemen'de, sivil toplum örgütleri, muhtarlarında çok büyük bir mücadele içerisindeyiz. Ee, sanırım bunu başaracağız. Kimse çevrenin kirletildiğini, neden, nasıl kirletildiğini farkında değil. Sanki bugün çevre kirletilirken bugün kar ediyor sanayi kuruluşları. Fakat on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra bugünü çevreten sanayi kuruluşları yarın kendilerinin de kirleneceğini farkında değiller. Ee, yarının ekonomisinin temiz bir çevreden geçeceğinin de farkında değiller. Bence ayrıntı da burada. Ee, yarınki çevreyi korumak için bugün mücadele etmeliyiz. Yarınki ekonomiyi korumak için bugün çevre için adına mutlaka mücadele etmeliyiz.
Halbuki bu kuruluşlar, burada yaşayan insanlar bugün attıkları kurşunun yarın kendilerine geleceklerinin farkında değiller. Ya da farkındalar, biraz da rant peşinde oldukları için belki bunu yapıyorlar. Halbuki etrafımızda e, yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgar enerjimiz var.
Yılın üç yüz altmış günü güneşimiz var değil mi başkanım?
Evet, elbette e, güneş enerji, rüzgar enerji var. Fakat ne yazık ki bunlar e, sanayiye pahalıya mal oluyor. Ekonomi, bugünkü ekonomiyle pahalıya mal olduğu için sanayici de bundan kaçıyor. Şimdi burada devletin, hükümetin, hükümetlerin, sadece bu hükümeti demek istemiyorum. Diğer geçmiş hükümetlerin, bugünkü hükümetin, gelecek hükümetlerin bu enerji konusuna hassasiyet göstermeleri gerekli. Yani diyorlar ki pahalıya mal oluyor rüzgar enerji. O zaman bütçenizi ona göre ayarlayacaksınız. Enerjiye ihtiyaç var. Sanayide enerji olmadan sanayi olmaz. Sanayi olmadan e, işsizlik bitmez. Bütün bunları biliyoruz. O zaman bütçenizi siz e, şeye göre, rüzgar enerjiye göre ayarlayacaksınız. Yani enerjiye on lira ayırdığınız yerde enerjiye on beş lira, on yedi lira ayırmaya başlayacaksınız ki rüzgar enerjiye dönebilirsiniz. Sanayiciye kısmen hak vermiyorum da verdiğimizi kabul edelim. Pahalı mal ettikleri için bugün düşünüyorlar. otuz yılı, kırk yılı, elli, elli yılı düşünmüyorlar. Biraz önce söylediğim gibi yarın bugün atılan kurşun yarın kendilerine zınk diye geri dönecektir. Farkında değiller. Kendisine geri dönmese çocuğuna geri dönecektir. E, kendi çocuğuna geri dönmese torununa geri dönecektir. Yani gelecek kuşaklara mutlaka bu kurşun bir gün geri dönecektir.
Evet Sayın Başkanım. Şimdi e, bir de Menemen'imizin etrafında bir tarihi doku var. Fakat tarihi doku şu ana kadar e, gün ışığına çıkartılamamış. Ve Menemen gerçekten tarihi barındırmış. Burada bayağı bir medeniyetler yaşamış. Bizim e, Menemen e, insanları getirebilmemiz için ya da turisti çekebilmemiz için sizce ne yapmamız gerekir?
Menemen'deki e, tarihi dokuya baktığımızda biraz önce söyledim. Allah bir tarafa e, tarih veriyor, bir tarafa deniz veriyor, bir tarafa toprak veriyor. Menemen'e de toprağı vermiş yani. Menemen'e tar- tarihi olan bir kent, yerleşke Menemen ama çok tarihi binaları olan özellikleri yok. Kısmen de olsa burada bir taş anamız var. E, yine Tenekeciler Çarşısı diye tarif ettiğimiz hemen onun karşısında Bedesten var. Tenekeciler Çarşısı var. Ermeni Kilisesi var. Rum Kilisesi var. Biz e, Rum Kilisesi ile başladık. Rum Kilisesi'nin restorasyonunu aşağı yukarı bir milyon T L'ye restorasyonu yaptırdık. Yani çok kısa bir süre sonra Rum Kilisesi'ni halkımızın e, izleyicisine sunmaya çalışacağız. Yine Ermeni Kilisesi var. Tepe Restoran diye tabir edilen bölgenin altında. Onunla da uğraşıyoruz. Fakat e, Ermeni Kilisesi'nin e, tapusu e, Kültür Bakanlığı'nda. Kültür Bakanlığı'ndan devralmak istiyoruz, alamıyoruz. Devraldığımız takdirde inşallah en kısa zamanda Ermeni Kilisesi'nde halledeceğiz. Taşhan'ı yine İzmir'de, İzmir'imizdeki e, Kızlar Ağası iş yanına şekline dönüştürüyoruz. Çünkü aynı bir modeli, aynı formattaki olan e, Kızlar Ağası modeli Menemen'deki Taşhan. Orasında kısa bir süre sonra, böyle bir iki ay gibi zaman sonra Kızlar Ağası iş yanını şekline dönüştüreceğiz. Bedesteni bir taraftan uğraşıyoruz. Eğer bu bölgeleri bir şekilde restorasyona, sokak iyileştirmesi projemiz var. Onları yaşama geçirdiğimiz takdirde birazcık hiç olmazsa dışarıdan gelebilecek olan turisti, yerli veya yabancı turisti Menemen'imize çekebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah bu hedeflerimize ulaşırız diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, biz sabah şöyle bir dolaştığımızda işte parkımızı gördük. Yeni parkımız var. Ee, bir de yeni bir otopark yapılıyormuş. Her otoparkta bugünler bitmek üzere. Menemen e, Kaymakamlık binası ve Menemen Belediye binasını istediğini, yani yeni bir bina istediğini gördük. Bununla ilgili düşünceleriniz neler başkanım?
Şimdi e, Menemen'de, merkezde e, zamanında imar planları yapılırken ne yazık ki yirmi beş metrelik, otuz metrelik bulvarlar açılacağı yerinde sekiz metrelik, yedi metrelik, dokuz, on, on bir metrelik cadde diye tabir ede-, edilebilen e, sokaklar açılmış. Adı cadde ama bana göre sokaklar bile bazı yerlerde daha geniş kalır. E, seksen yedi yıllarında mevzi e, imar plan revizyonu yapılmış. Ama Menemen e, ne yazık ki imar yönünden, imar çalışması yönünden sınıfta kalmış. E bizim de bunları değiştirme şansımız yok. Bu kadar yeni yeni binaları, beş katlı binaları yıkma şansımız, istimlak etme şansımız sıfır. Hatta sıfırın altında eksi otuz gibi bir şey. Bu, bu binalar ancak otuz yıl sonra, kırk yıl sonra eskiyecek. Yeni bir imar plan çalışması yapılacak, yeni bulvarlar açılacak. üç tane bulvar açılabileymiş zamanında seksen yedili yıllarda Menemen'de. Menemen tabiri yerindeyse tadından yenmeyen bir ilçe olurmuş. Neden? Ala yakın, Foça yakın, Çeşme yakın, Kuşadası yakın, İzmir yakın, tam İzmir'e tampon bölge, Bakırçay'a kuzeye doğru açılan tam tampon bölgede Ayvalık bir saat, Ayvalık bir saat, Muradi, Manisa yirmi dakika, Karşıyaka, e, Türkiye'nin incisi Karşıyaka yirmi dakika.
Merkezi Manisa'ya yakın.
Böyle bir yerleşkede oturmak herkese nasip olmaz. Bir tek sıkıntımız imar var. O imar sıkıntısını biz de işte kaymakamlık binasının önüne, belki e, Ege'de hiçbir ilçede yok, aşağıya inerek iki kat otopark yapımı gerçekleştirdik. üç ay sonra inşallah meydan düzenlemesi de bitiyor. Tekrar ediyorum, hiçbir ilçede aşağıya inip iki katlı otopark Ege'de var mı yok mu bilmiyorum ama İzmir'de olmadığını biliyorum. E, aşağıya yukarı çıkarak otopark yapmak kolaydır. Aşağı inerek otopark yapmak zordur. Biz bunu gerçekleştiriyoruz. üç yüz araçlık otopark merkezimizdeki trafik sıkışıklığının hepsini, sorununu en az otuz yıl bitirebilecek bir e, e, yapımdan bahsediyoruz. Önemli bir şey. Kaymakamlık binasına gelince kaymakamlık binasının yapılması için de Şu an mevcut halk eğitim binamızın olduğu alan Menemen Belediyesi'ne ait bir alandır. beş bin metrekare tapulu alanı, yani bugünkü parayla on trilyonluk bir e, tapumuzu e, hazineye kaymakamlık binası yapılması şartıyla devrettik. İnşallah hükümetimiz de bunu e, programa alıyor. iki bin on iki veya iki bin on üçün e, sonlarına doğru, bilemeden iki bin on dördün ortalarına doğru Menemen'de on bin metrekare inşaat alanı olan bir kaymakamlık binasına kavuşacak. Belediye hizmet binasına gelince bu oturduğumuz yeri e, istimlak çalışmalarımız sağımız solumuz devam ediyor. Biz de inşallah bir sekiz bin metrekare inşaat alanı olan yeni bir belediye hizmet binasına, ilçemize yakışır çağdaş bir modern belediye hizmet binasına kavuşturacağız.
Sayın Başkanım, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Son bir sorumuz daha olacak. Bu e, biliyorsunuz üç dönem belediye başkanısınız. E, Menemen'i e, aşağı yukarı çevresini gerçekten güzel bir yerler oldu. Güzel yerlere getirdiniz. Bu dönemde belediye başkanı aday mısınız?
E şimdi e, öncelikle yirmi ay gibi bir zaman var yeni dönemi. iki bin on dörtte olursa şayet, altı ay öne çekilirse demek ki on beş aylık bir dilim var. E, bu dönemi iyi değerlendirmek lazım, iyi okumak lazım. Menemen ilçesi e, iki bin dokuz seçimlerinden önce sadece merkez bir ilçeydi. E, merkez ilçe olmasından dolayı biz Menemen'de bayağı ciddi işler yapmıştık. Sinemasıyla, tiyatrosuyla, kültür merkeziyle, parklarıyla, ulaşımıyla bir sürü sorunu çözmüştük biz Menemen'de. iki bin dokuzda belde belediyeler kapatıldı. Ulukent, Koyundere, Asarlık, Memuralem, Seyrek, Maltepe, Türkeli gibi belde belediyelerde gelince İzmir'in coğrafi yüz ölçümü açısından en büyük metropol ilçesi olduk. Aynı zamanda büyükşehir yasasıyla da yönetildiğimiz için metropol ilçesi olduk. Bu kadar büyük bir coğrafi yüz ölçümü olan ilçeyi yönetmek çok kolay değil. Kaynağın az, su gitmiş, kanal gitmiş, diğer gelirlerin gitmiş, mezbahın gitmiş, mezarlığın gitmiş, imar planların gitmiş. E, kaynağın az olmuş bir ilçe belediyesini, bütçesini yönetmeye çalışıyorsunuz. Ama yüz ölçümü çok büyük olan bir yeri yönetmeye çalışıyorsunuz. O kadar çok kolay değil bunu yönetmek. Fakat biz üç yılda e, özellikle çevredeki belde belediyelerimizi, kapatılan belde belediyelerimize çok büyük hizmetler yaptık. Yolundan, her şeyinden, parkından büyük hizmetler gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi merkez belediyemizdeki eksik olan yanlarımıza. İZSU bir taraftan kazıyor, bir taraftan doğalgaz kazıyor, bir taraftan T T Net e, bir bilgisayar ağı e, kazıyor. Reklam gibi oldu T T Net derken. E, bir taraftan o kazıyor. İlçedeki bütün bu sorunları toparlarsak bile büyük işler e, becermiş olacağız, halletmiş olacağız. Gerçekten altyapıya girmek öyle her baba yiğidin harcı değildir. Biz altyapıya girdik. Zamanımız var. İnşallah bu altyapıdan bozulan bütün yollarımızı tamamlayacağız ve sürecimize bakacağız. Son altı ay kala ilk önce sağlığıma bakacağım. Sağlığım ne durumda? Sağlığım bugünkü durumdaysa sorun yok.
Eğer sağlığımız içi sizi dışı bizi yakmıyorsa sorun yok. Sağlık bu işte belediye başkanlığında son derece önemli. E, fizik gücünüz son derece önemli. Belediye başkanlığı bir milletvekilliği gibi değil. Kalk öğlen git üçte el kaldır gel tekrar yat değil. Belediye başkanlığı efor isteyen, mesai isteyen, fizik isteyen, güç isteyen ve beyin isteyen, bununla birlikte akıl isteyen, tecrübe isteyen, uykusu olmayan bir makamdan söz ediyoruz. Eğer burada problem yoksa tamam. Bir de bunun yanında son e, altı ay kala mutlaka ki zaman zaman çeşitli anketler yaptırıyoruz. Şu anki dönemimiz anketlerimizde anket yapsak en kötü dönemlerimizdir bizim. Ee, burada bile şu anda halkın bize hala teveccühünün devam ettiğini görüyoruz. Ee, bir de yarım kalan işlerimizi bitirdikten sonra anketlerimizde bir ışık görürsek, eğer vatandaşımız, hemşehrilerimiz halen bizi e, evet bu işi Tahir Şahin yapar diye bir tablo, fotoğraf çıkıyorsa önümüze, elbette ki bir dönem daha denemek istiyoruz. Çünkü e, ben Menemen'de doğmuş, Menemen'de e, büyümüş, yaşamış, yaşamaya devam eden bir Menemenli olarak e, Menemen'deki hizmetlerimize, bu birikimlerimizle devam etmek istiyoruz. E, şöyle söylemek istiyorum, bu bilgi tecrübe çok kolay kazanılmıyor. Gerçekten kolay kazanılmıyor. Bu ben olduğum için değil, bu bana bu şans gülmüş bugünlerde, bu süreçlerde. Eğer e, bu bilgi tecrübelerimi aktarmak için hemşehrilerimiz aynen şekilde geçmiş üç dönemde bize destek verdiler. Çok çok teşekkür ederim. Onlar olmazsa biz olmayız. Benim bütün hemşehrilerim, birey, bir tane birey neyse bütün hepsi birdir. O gözle hem hemşehrilerim hem de ilçemi çok sevdiğim için bir kez daha devam etmek istiyoruz.
Değerli başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırıp, vakit ayırıp bize Menemen'le ilgili bilgi verdiği için. Biz Vekilim T V olarak Kemal Altan'la Geziyoruz programında halkın sesi olmaya devam edeceğiz. Halkın gelecek bütün sorunları paylaşmaya devam edeceğiz. Biz devamlı vatandaşımızın yanındayız ve devamlı halkımızın yanındayız.